Merhaba Tinnex Ailesi'nin tatlış pandası, yeni videomuza hoş geldin. Bugün hem bir duyuru hem de bir tavsiye videosu yapmak istedim. Konusu şu: 2021 döneminin ilk ales başvuruları başladı. Peki bu DGS öğrencilerini neden ilgilendiriyor? Şöyle söyleyeyim, DGS ve ales konuları %99 birbirine benzerdir ve Umut Can Arslan hocanın deyimiyle ales sadece DGS'nin bir büyük abisidir. Dolayısıyla yapmanız gereken şey kesinlikle ve kesinlikle ales sınavına kaydolmak. Eğer yazın DGS'ye girecekseniz şimdiden ALES'e kaydolup Mayıs ayında olacak olan ALES'e kesinlikle ve kesinlikle girmelisiniz. ALES'ten çok kısa bahsedeyim. ALES'te 50 sayısal, 50 sözel sorusu vardır. DGS'de 60 sayısal, 60 sözel vardır. Süre olarak ikisi de 150 dakika. Yani çok birbirine benzeyen aşırı aşırı benzer sınavlar, kesinlikle girmenizi tavsiye ederim. Bu seneki ALES'in bedeli 145 TL. Biraz yüksek ama yapabileceğimiz bir şey yok. Geçtiğimiz dönemde de herhalde 130 falandı. Sürekli bir zam var bu sınavlara karşı. Niye böyle gereksiz bir şey var bilmiyorum ama maalesef bu seneki fiyat bu. Ama lütfen kesinlikle ve kesinlikle girin buna. Eğer sınavı kazanmak isteyen bir pandaysanız kesinlikle kendinizi denemek için ALES'e girmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tatlış panda. Kendine iyi bak. Hoşça kal.